Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Fox TV'nin sevilen dizisi Masumiyet'ten yepyeni set görüntüleri getirdik. İşte arkadaşlar, sevilen dizi çarşamba akşamlarının en fenomen, en çok beklenen dizisine çevrildi. Güzel oyuncularımız setten sık sık yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyor. Ben de kanalımdaki Masumiyet severler için bu tarz video yaptım. Umarım set görüntülerini çok beğenmişsinizdir. Başrollerini İlayda Alişan'ın ve Serkay Tütüncü'nün paylaştığı Masumiyet dizisi her hafta büyük ilgi topluyor. Bakalım önümüzdeki 11. bölümde nasıl bir bölüm olacak? Çünkü fragman bomba gibiydi ve herkes çarşambayı iple çekiyor. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.